Şimdi İstanbul Kent Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Müdürü Muratcan Pehlivanoğlu, Doçent Doktor Muratcan Pehlivanoğlu ile beraberiz. Hocam siz üniversitenin en genç meslek yüksekokulu, aslında dekanlar müdürler bir araya koyduğumuzda en genç idarecisisiniz. Doğru mu?
Doğru hocam.
Evet. Çok da güzel işler yapıyorsunuz burada. Meslek Yüksekokulumuzda hangi bölümler var?
Hocam aktif olarak Meslek Yüksekokulu'nda 7 bölümümüz var. Bunlar şu an içinde bulunduğumuz alan örneğin saç bakım ve güzellik hizmetlerine tahsis edilmiş durumda. Birinci bölümümüz bu. İkincisi e-ticaret, üçüncüsü bilgisayar programcılığı, dördüncüsü bilişim güvenliği teknolojisi, beşincisi mahkeme büro hizmetleri, altıncısı adalet programı, yedincisi de kozmetik teknoloji.
Yani aslında bunların hepsi piyasada karşılığı olan ve gençler buradan çıktıklarında çok rahat iş bulabilecekleri bölümler. Değil mi?
Tabii ki hem kamu için hem de özel sektör için biz burada nitelikli iş gücünü yetiştiriyoruz aslında.
Bir de alanı görüyoruz. Burası tam bir saha. Değil mi? Yani dışarıda bunu görecekler zaten çocuklar.
Tabii ki esasen örneğin saç bakım ve güzellik hizmetlerinde biz öğrencileri staja gönderiyoruz. Ama hiç staja göndermeseydik bile sırf bu uygulama alanı onların meslekleriyle ilgili yeterli tecrübe edinmeleri için gayet yeterliydi. Ki aynı yaklaşımı aslında diğer bölümlerimiz için de izliyoruz.
Mesela
Örneğin bilgisayar programcılığı ve bilişim güvenliği teknolojisi için ayrılmış çok geniş ve son teknoloji bir laboratuvar alanımız var. Hatta bir de dememeliyim, birden çok laboratuvar alanımız var.
birden çok, değil mi? Herkesin tek başına oturacağı bir bilgisayarı var.
Doğru, doğru.
Orada tüm programlar mevcut. Değil mi?
Doğru, doğru hocam. Keza Adalet ve Mahkeme Büro programı için tahsis edilmiş bir mahkeme salonumuz var. E-ticaret bölümü için ve diğer bölümlerimiz için de tabii ki yine özel laboratuvar alanlarımız var. Burada e-ticaret bölümü hem dersliklerimizi kullanıyor, hem bizim bilgisayar laboratuvarımızı kullanıyor. Kozmetik teknoloji bölümü ise burada yine alana özgülenmiş laboratuvar alanını kullanıyor. Dolayısıyla mutlaka her bölüm için özel bir uygulama alanımız sırf kampüs içerisinde bile mevcut.
Tabii kozmetik teknolojileriyle alakalı biliyorsunuz. İşte Eczacılık Fakültesi'nin içinde yapılandırılmış bir üretim tesisi var. Aslında onlar gerçek bir fabrikanın içinde eğitim alacaklar.
Doğru.
Değil mi? Öyle başlayacaklar.
Doğru, doğru. Biz buraya gelen öğrenciyi aslında üniversite içerisinde A'dan Z'ye donatıp o şekilde mezun etmeyi arzu ediyoruz.
Evet, yani dışarıda aslında öğreneceği çok da bir şey kalmıyor. Dışarıda sadece hayatı öğrenecekler. Mesleki anlamda buradan tam vaziyette çıkacaklar. Öyle düşünüyorum.
Çok doğru hocam. Buraya gelen bir öğrencinin biz tabii ki müfredatla önce tercih ettiği alana ilişkin bilimsel gerçeklerle, bilgilerle donatılmasını önemsiyoruz. Ama buna ek olarak kendilerini bireysel olarak da geliştirmelerini çok önemsiyoruz. Bu nedenle sadece aslında İstanbul Kent Üniversitesi onlara bilimsel bilgileri yüklemekle kalmıyor ya da bilimsel becerilerini geliştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda çağdaş bireyler olmalarını da sağlayacak imkanları onlara burada veriyor. Bunları nasıl veriyor? Üniversite içerisinde gerçekleştirdiğimiz etkinlikler ve üniversite dışında tabii ki gerçekleştirdiğimiz etkinlikler tabii ki.
Değil mi? Bir de bunlar var yani. Eğitim dışında da işler yapılıyor.
Tabii ki. Sadece öğrenci kulüpleri değil, aynı zamanda biz de meslek yüksekokulu olarak ve üniversitemizin diğer birimleri olarak üniversite içerisine birçok konuk davet ediyoruz. Üniversite içinde birçok etkinlik gerçekleştiriyoruz.
Yani sektörel bağlantılarını zaten burada kuruyorlar.
Tabii ki.
Aslında iş bulma açısından da bu çok Önemli bir şey.
Tabii ki burada yapılan aslında her etkinlik öğrencilerimiz için bir taraftan yeni bir sektör alanını tanıma imkanı da oluyor.
Evet. Şöyle yapalım. Tanıtımımızın, konuşmamızın diğer bölümünü Meslek Yüksekokulumuzun bir başka konumunda devam ettirelim.
Tabii ki hocam, sizi mahkeme büro hizmetleri ve adalete tahsis ettiğimiz mahkeme salonuna götürmek isterim.
Tamam. Tamam. Şimdi oraya geçelim.
Buyurun.
Peki.
Buyurun.
Teşekkürler. Evet hocam, çok güzel bir yerdeyiz. Burası gerçek bir mahkeme salonu değil mi?
Doğru hocam. Burası bizim mahkeme büro hizmetleri ve adalet programında kullandığımız mahkeme salonu. Türkiye'de birçok üniversitede, hatta hukuk fakültelerinde bile olmayan bir tesis imkanı diyebilirim bunun için. Burayı sizlerle birlikte aslında özene bezene yaptık. Bir mahkeme salonundaki faaliyeti gerçekten burada simüle ediyoruz hocalarımızla birlikte. Tabii aynı zamanda bu salonda etkinlikler de gerçekleştiriyoruz. Sadece dersler için de kullanmıyoruz.
Tabii şunu söylemek lazım. Mahkeme salonunda gerçek hukukçular var. Yani bizim eğitim kadromuzda profesyoneller gerçekten profesyonel. Eğitim kadromuz çok güçlü.
Doğru. Doğru.
Biraz ondan bahseder misiniz?
Tabii ki hocam. Şimdi meslek yüksekokulu'nda birden çok bölüm olması bizim aslında günün sonunda hem uygulamayı bilen hem de çeşitli sektörel deneyimlere sahip olan kişileri burada istihdam etme ihtiyacımızı doğurdu. Bu nedenle şu an meslek yüksekokulu kadrosunda uygulama tecrübesi bulunan her yaş grubundan ve de hem yurt içinden hem yurt dışından eğitim almış öğretim üyelerimiz bulunuyor. Ve bu da tabii ki aslında bu uygulama alanlarını bir taraftan hakkıyla kullanmamıza da imkan veriyor. Çünkü hocalarımızın hepsi uygulamadan geldiği için bunları biliyorlar.
Yani hem akademik güçleri çok fazla hem de uygulamayı bilen insanlar.
Tabii ki.
Zaten meslek yüksekokulu'nun mantığı da bu olmalı.
Tabii.
Hep bunu söylerim. Rahmetli Mesut Yılmaz'ın aslında bu bir vasiyetidir. Yani meslek yüksekokullarının Türkiye'de güçlü olması. Sadece bizim okul adına değil. Aslında buradan kaynaklanan bir şeydir bizim bu konudaki hassasiyetimiz.
Doğru.
Peki hocam, şimdi sizin takip ettiğiniz ve güncelde de çok içinde olduğunuz bir konu var. Bunu biliyorum.
Hı hı.
Yapay zeka. Yapay zekanın aslında üniversitede, akademide uygulanışı, bunun kurallarına, çünkü siz bir hukukçusunuz, kurallarına uygun şekilde kullanılması, gerçekten faydalanılması. Bu konuda İstanbul Kent Üniversitesi'nin büyük atılımları var. Biliyorum, ön plandayız.
Doğru.
Bundan bir kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki hocam. İstanbul Kent Üniversitesi yapay zeka kullanım ilkeleri ilan eden aslında Türkiye'deki sayılı üniversitelerden bir tanesi, hatta dünyadaki de sayılı üniversitelerden bir tanesi ve bu konudaki kullanım ilkelerini de aslında biz Meslek Yüksekokulu özelinde ilan ederek daha da önemli bir öncülük gerçekleştirdik. Bunu tabii ki Meslek Yüksekokulu'nda niye özellikle önemsiyoruz? Çünkü burada çok fazla öğrencimiz bilişim güvenliği teknolojisi ve bilgisayar programcılığı bölümlerinde bulunuyorlar.
Evet, onu diyeceğim. Yani meslek yüksekokulu'nun o yönü çok güçlü. Yani bilişim tarafı, dijital tarafı çok güçlü.
Tabii ki.
O bölümler hakkında da kısaca bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ki. Şimdi buradaki öğrencilerimiz hem bilgisayar hem bilişim güvenliği teknolojisindeki öğrencilerimiz sadece aslında bilgisayar programı yazan insanlar olarak yetiştirilmiyorlar.
Aslında aynısını diğer bölümlerimiz için de söylemeliyim. Biz burada geleceğin liderlerini de aslında yetiştiriyoruz. Geleceğin girişimcilerini de yetiştiriyoruz.
Evet.
Bu nedenle müfredatımızda sadece bilimsel, mesleki dersler yok. Aynı zamanda onların iyi birer yönetici olmaları, iyi birer lider olmaları, sosyal medyayı yönetebilmeleri, araştırma tekniklerini öğrenmeleri konusunda da birçok dersimiz bulunuyor.
Evet. Çok yönlü yani. Evet. Evet, çok teşekkür ederim. Meslek Yüksekokulumuz hakkında gençlerimiz için de bence çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ama yine daha günleri var önlerinde. İstanbul Kent Üniversitesi'ne gelmelerini, hocalarımızla tanışmalarını, bölümleri canlı olarak görmelerini ve kararlarını da ondan sonra vermelerini tavsiye ediyorum. Kendilerine de başarılar diliyorum. Size de çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.